Merhaba arkadaşlar, yeni video ile daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugünkü inceleme konumuz Godox'un WMic serisi. E, WMic S bir e, inceleyeceğiz. İkili ve tekli setine bakacağız. Hani kutu içeriği, teknik özelliklere, onlara değineceğiz.
Şimdi önümüzde iki tane çanta var. Zannediyorum birisi ikili setimiz, birisi tekli setimiz.
Aynen, bir de tekli.
Ee, şimdi ben öncelikle şunu sorayım. Ee, biz şimdi bu mikrofonu aldık.
Hı hı.
Ee, içinden neler çıkıyor?
Şöyle kutu içeriğimiz şimdi bir alıcı bir verici şeklinde, e, bir makineye takılan kısmı var. E, bir de şu an bizim konuştuğumuz sistemde yaka mikrofonu, lavalier mikrofonları içinde çıkıyor.
Hı hı.
Bir tane de X L R dönüştürücü adaptörümüz çıkıyor içerisinden. E, makineye bağlamak için hot shoe adaptör çıkıyor. Bu şekilde bir kutu içeriği var ve çok da şık, sert bir çantası var içinde.
Aslında çanta biraz daha dediğin gibi e, soft case tarzında yapılmış.
Tabii tabii, yani bayağı dayanıklı bir çanta geliyor içerisinde.
Ee, ben hemen şöyle bir içinde açayım bir yandan.
Evet, bu ikili olan set, yani bir tane e, makineye takılan kısmı var, iki tane de mikrofonumuz var.
Hı hı. Şimdi e, burada bu sefer yani bu setimizde bizim e, lavalier eklenti, yani şu an bize takılı olan eklentiler de kendi içinden çıkıyor.
Hı hı, aynen, şu lavalier. Tabii onlar kutu içerisinde, ekstradan satın almıyoruz onları, kutu içeriğine dahil. Sadece bir pil çıkmıyor içerisinden ama zaten üç cihazda e, standart iki A kalem pille çalışabiliyor.
Hı hı. Yani biz normal bunu e, alıp e, pili taktıktan sonra direkt kullanabiliyoruz.
Tabii tabii, hani herhangi bir şarj etmemize gerek yok. Sadece pil e, gereksinimi var.
E, ben hemen şeyi soracağım. E, şurada bir Type-C yuvası var. Bu Type-C yuvası bizim ne işimize yarıyor?
O da cihazı güncelleyebilmemiz için bir giriş yapmışlar orada. Bilgisayara bağlayıp güncelleştirmelerini yapabiliyoruz.
Hmm.
Aynı zamanda e, hepsinin alt tarafında bir bölü dört vida girişimiz var. E, hani bir cage kullanıyorsak, işte kafes sistemimiz falan varsa onun da üstüne hot shoe bağlantısından takabiliyoruz.
Yani biz bunları direkt istediğimiz gibi hem e, vidayla hem kemer bağlantısıyla direkt takabiliyoruz.
Tabii tabii, çok rahatlıkla kullanabiliriz. Yani özellikle işte dış mekanda çekim yaparken ya da işte burası gibi bir ortamda çekim yaparken, ki bizim videoların çoğunluğu WMic serisiyle çekiliyor. Hani şahsen ben sesinden bayağı memnunum. Hani güzel, kaliteli bir mikrofon WMic serileri.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ve benim e, aslında bu mikrofonlarda en sevdiğim özellik, şimdi ben e, biraz bağırarak konuşan birisi olduğum için <laughs> sana göre benim ses genelde hep böyle bir baskın çıkıyor videolarda.
Evet.
Burada ikimize ayrı ayrı e, gain ayarı yapabiliyor olmak e, benim çok hoşuma gidiyor.
Tabii farklı gain ayarı yapılıyor. Yani ses hassasiyetini farklı kanallardan yapıyoruz. İşte A kanalında Harun konuşuyor, B kanalında ben konuşuyorum. İki sesin seviyelerini farklı farklı kontrol edebiliyoruz. Zaten cihazda doksan altı kanal var.
Oo.
Şimdi neden doksan altı var? Şimdi U H F bantta çalışan, e, radyo frekansıyla çalışan telsiz mikrofonlarda farklı bantlara karışmaması için olabildiğince çok e, kanal olması iyi.
Hı hı.
Çünkü çok elektronik ortamda veya farklı sokak röportajı yapılan bir yer ya da farklı mikrofonların olduğu bir yerde çekim yaparken farklı frekanslara sesin karışmaması için bu önemli bir detay.
Hmm. Peki ben şeyi soracağım. Şimdi hazır e, sokak röportajları dedin, işte kalabalık yerlerde çekimler dedin.
Hı hı.
Hani bizim burada kullanımımız çok e, ekstrem bir kullanım değil ama şimdi mesela biz bunu dışarıda kullanmak istediğimiz zaman ne kadar mesafemiz var?
Hı hı. Hı hı. Ortalama yüz metre civarında bir, e, kapsama alanına sahip. Yani makineye taktığımız vericiden, e, alıcıdan yüz metre uzaklaşabiliyoruz.
yüz metre ciddi değer.
yüz metre ideal yani yüz metre yani zaten telelensle mi çekeceğiz yani?
Yani ben
<laughs>
bir de zannedersem bunlarda direkt e, radyo frekansı olduğu için radyo frekans koruyucu bir özellik var.
Aynen. Bu şey P-, P L L sistemi. İstersen ondan da kısaca bahset.
Ee, şimdi o bizim e, şimdi buradan karşı tarafa radyo frekansıyla gönderirken e, karşı tarafın da burayla eşleşmesi, yani Bluetooth veyahut da Wi-Fi'ymiş gibi e, düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani genelde e, Bluetooth ve Wi-Fi'de direkt eşleşme, e, kitleme mekanizması varken radyo frekanslı cihazlarda bu haricen bir özellik olarak eklenmek zorunda kalıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden hani yüz metre mesafede bağlantıyı kurduysa hani acaba arada kesilir mi veyahut da işte elli metrede veyahut da işte on metrede bağlantıyı kurduysa acaba arada radyo frekansı karışır mı e, derdini ortadan kaldırıyor.
Hı hı. Ha, o, o P L L olduğu için, e, o frekansı kilitliyor ve sen o frekans aralığında konuştuğun için herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Direkt birbiriyle kilitliyor.
E, normal kullanabiliyoruz.
Aynen öyle. Ee, onun haricinde ben sana şeyi de soracağım. Şimdi e, X L R dönüştürücü dedim.
Hı hı.
Şimdi X L R dönüştürücü burada e, ne işimize yarar?
X L R şöyle, şimdi biz mesela bu lavalierleri kullandığımız zaman lavalierin girişi standart üç buçuk milimetre jack olarak giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama X L R dediğimiz daha gelişmiş mikrofon sistemlerinde kullanılan bu işte üç dört pinli, e, bir sistemi var. E, onlarla beraber takılıyor.
Hı hı.
İşte bazı shotgun mikrofonlar bu sistemi kullanıyor. Ya da işte kırk sekiz volt ihtiyacı olan daha büyük, e, mikrofonlar, e, bunu kullanabiliyor. E, biraz daha gelişmiş mikrofonları da buna takabilmek için içinden bir üç buçuk milimetre ile X L R'a çevirici bir adaptör çıkıyor.
Yani biz istersek bunu lavalierle değil de bir boom aracılığıyla bir shotgun mikrofona bağlayabiliyoruz.
Kullanabiliyoruz. Aynen, kullanabiliyoruz.
O bayağı verimli oluyor o zaman.
Tabii yani şöyle aslında bu Godox'un hani radyo frekanslı mikrofonlar arasında fiyat performans olarak önerilebilecek güzel bir mikrofon.
Hatta benim e, bildiğim kadarıyla Godox'un e, bu ekosistemde çalışan e, başka eklentileri de oluyor. Yani biz bunu aldığımız zaman bununla sınırlı kalmıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Yani mesela bizim elimizde bir tane bunun üçlüsü var. İşte bir tane alıcımız, iki tane vericimiz var.
Hı hı.
Biz o iki tane vericiyi devreden çıkartıp bir tane işte X L R dönüştürücüyle, e, Godox'un T X üç X L R modeliyle, e, direkt stüdyo mikrofonlarını da buna, e, bağlay-, bağlayabiliyoruz. Kablosuz bir şekilde hem de.
Hı hı.
E, yani bu ekosisteme geçtikten sonra Godox bize birazcık daha fazla ekipman sunuyor.
Hatta bildiğim kadarıyla bir de el mikrofonu e, V M H bir.
Tabii tabii V M H bir de direkt buna bağlantı kuruyoruz. Zaten bunsuz çalışmıyor zaten. O direkt buna gönderiyor sinyali.
Hmm.
O şekilde kullanabiliyoruz.
Yani biz bunu aldığımız zaman, yani şu telsiz, e, yapısı ve mikrofonlara eriştiğimiz zaman, e, çok fazla fonksiyona, yani, e, çeşitli kullanıma sahip olabiliyoruz.
Hı hı. Tabii yani bunu aldık. Ee, bu kendi üzerindeki mikrofonlar dışında ister farklı bir markanın Shotgun X L R'ını kullanalım. İstersek kendi stüdyomuzda kullandığımız bir X L R'ı çevirelim. Godox'un ekosistemindeki üç dört farklı mikrofonu bu cihazda çok rahatlıkla kullanabiliyoruz.
O bayağı verimliymiş. Yani cidden ekosistem kurmuşlar bu konuda.
Aynen öyle.
Ee, şimdi bizim burada output phones diye bir, e, iki ayrı jack'ımız var.
Hı hı.
Bu bizim ne işimize yarıyor?
Şöyle şimdi makinalarda genellikle işte telefonda kullanacağımız mikrofonun girişiyle kablosuyla makinenin kablosu farklı oluyor.
Hı hı.
Bunda tek bir kabloyla girişler farklı olduğu için tek bir kablo kullanıp ister telefona kaydedebiliyoruz, istersek makine girişi olarak kullanabiliyoruz.
Hmm, yani bayağı verimli o konuda. Hani ekstra kablo, e,
Tabii yani çift kablo kullanmadan aynen tek kabloyu iki çıkışla da kullanabiliyoruz.
ekstra kablo ku-, kalabalığından kurtarması çok verimli olmuş.
Aynen öyle.
Evet, onun dışında zannediyorum benim soracak bir şeyim kalmadı.
Evet, zaten arkadaşlar bu videoda, bu videodaki bütün konuştuğumuz sesler de bu mikrofonla kaydediliyor. Ee, WMic X bir ile kaydediliyor. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, Fujifilm showroom'larda inceleyebilirsiniz.
Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.